Buraya bunları dik, buraya sırta bunu dik.
Kesinlikle. Birbiriyle hiç ilgisi olmayan armalar değil mi?
Indianapolis.
Bir tarafta tank, piyade alayı bilmem ne.
Tabii. Nereden bulunursa o. <laughs> O nereden bulunursa.
Burada bir Amerikan Hava Kuvvetleri. Doğru söylüyorsun.
O tekrar geri döner.
Bir de bir dönem tabii bilmiyorum hatırlar mısınız ama beyzbol e, şeyleri, montları
Hı hı.
O var hala onlar.
vardı moda. Var mı hala?
Var var tabii.
Var.
Mesela onlar da
Bugün çektik.
Evet.
<laughs>
Filo hala
ilginç.
<laughs> Hala var.
üretiyorlar.
Biraz işin e, felsefi tarafına girer mi bilmiyorum ama benim ilgimi çeken konulardan bir tanesi Zizek'in bir e, şeyi vardı, tespiti vardı. Şöyle diyor, elit kesim sürekli kendine has bir tarz yaratır. O moda olur ve insanlar onu takip etmeye başladığında o kesim yepyeni bir şeye geçmiştir ve bu hiç bitmek bilmeyen bir yarışmışçasına devam eder.
Hı.
Doğru bir önerge değil mi? Ne düşünüyorsunuz bunun hakkında?
Ben katılıyorum. Sadece orada elit kesimi ve
Yani elitten kastım
Evet, tanımlama.
onu tanımlamak lazım.
daha doğrusu trendsetter dediğimiz mesela Lady Gaga'yı düşünelim.
Hmm.
Yani Lady Gaga bir saç rengine sahip olduğunda biz gördüğümüzde büyük ihtimalle o başka bir
Hmm.
Hı.
saça geçmiş oluyor.
Hmm.
Bizde de bunun muadili Gülgün Feyman vardı hatırlıyorsunuz. O kadın hala nasıl saçı var ben çözebilmiş değilim yani. Bir saçla yani neyle uğraşsak o kadar taş olsa erirdi, tuzsuz olurdu. Nasıl bir saç artık? Biyonik kadın. Ne diyorsun?
Elit kısmını çok iyi tanımlamak lazım. O bize çok yabancı bir terim. Yani elit kısmı bizde çok yabancı. Çünkü şimdi bir karşılaştırma gibi olacak ama belki yanlış söyleyeceğim. Ama şöyle bir şey var.
Her şey serbest.
Bizim elit anlayışımızda dışarısının yani Batı'nın ya da Avrupa'nın elit anlayışı farklı. Bizdeki elit demek sadece paranın olması demek. Yani bunun altında olacak hiçbir şey yok. Ama diğer tarafta elit demek hem dünya görüşü olarak bir şey söylüyor olabilmek. Yani orada bir profesör de elit olabilir. O işin bizde öyle bir şey yok. Bizde elit bir profesör yoktur. Seksi profesör vardır. Yani o seksi profesör seçilir. Elit profesör seçilmez. Ne yaparsanız yapın yani. Onu değiştiremezsiniz. O yüzden bizdeki elit kavramı çok uymuyor ona. Ama evet dışarıda bu işi yönlendiren insanlar var. Onlar oraya geçtiği zaman aynı Türkiye şey gibi yani biz o yollardan çok geçtik diyorlar. Onlar başka bir şeye başladığı zaman biz hala diğerlerini topluyoruz. Bu olmak zorunda ama yani çünkü sadece modaya yön veren onlar değil aslında ekonomiye de yön veren onlar. Yani ne kadar kimde ne kumaş kalmış, ne kadar pamuk gelmiş, hangi renk nasıl gidecek, bu tezgah nasıl dönecek kısmına da karar veren o elitler çünkü. Sermaye orada çünkü. Dolayısıyla bizim oraya bir çok müdahalemiz yok. Biz hala Türkiye olarak fason çalışan Bize gelsin de biz dikelim ve devam edelim. Başka parti mal hangisi var diye devam eden bir ülke olduğumuz için ne yazık tekstil sektöründe ona çok karar verebilecek bir şeyimiz yok.
Tekstil sektörü demişken Demet Aksu adlı izleyicimiz bize ortacıyı hatırlatmış.
Yetkimiz yok.
Demiş ki ortacı olmak ofis boyun fason atölyelerindeki karşılığıdır demiş. Böylelikle bunu da öğrenmiş olduk. Ofis boydan daha güzel bir terim değil mi? Ortacı. <laughs> Tam da o iş benim.
Evet.
Ben de zamanında yaptım yani. Tam yaptığın ortacıdır. Çay getir, poğaça götür, masa sil, bilmem ne şunu getir. Ee, Turgut Bekil demiş ki kadınlar için modayı takip etmek, kombin yapmak ve farklı olmak daha kolay ve ucuzken erkekler için niye daha zor ve pahalı demiş. Böyle bir şey var mı?
Erkekler için aslında daha ucuz.
Öyle mi?
Evet. Yani erkek için daha ucuz. Çünkü şöyle bir şey var. Kadında alabileceğiniz elbisenin çok fazla evet alternatifi olabilir. Erkek için çok standart şeyler var. Asıl zor olan kısmı o. Daha ucuz olmasının sebebi o çünkü. Çünkü aynı şeyden herkes üretiyor. Standart olduğu için fiyat da dolayısıyla düşüyor. Çünkü fiyat rekabeti var. Kadında çok orijinal şeyler bulabilirsiniz. Yani fiyatları çok uçuk.
Çok desen.
Ama erkekte öyle değil. Yani belli bir markanın üzerine çıkmıyorsanız çok standart şeyler var. Kalıplar hemen hemen erkekle aynı. Kadında hiç öyle değil. Yani kadında bir sürü kalıp var. Ama erkekte ya slim fit vardır ya normal kalıp vardır.
Slim fit de ya. Bu, bu kimin icadı?
<laughs> O İtalyan icadı yani.
Gerçekten slim fit.
İtalyan İngiliz. Başka da Avrupa'da da yok yani slim fit.
Uymuyor değil mi bize?
Bizde bir müşterisi Kıvanç Tatlıtuğ var mı başka?
<laughs> Kıvanç Tatlıtuğ da slim fit değil.
Ben daha görmedim slim fit.
Yani o vücut da slim fit'i kaldırmaz.
Öyle mi?
Tabii. Kıvanç yani bildiğin kaslı yapılı adam yani sonuçta. Slim fit tam İngiliz junkie dedikleri aslında.
Hmm.
İnce.
Trainspotting figürasyonundan çıkmış.
Aynen. Aynen.
Doğru olabilir. Ee, Sami adlı izleyicimiz demiş ki, e, bu epeydir ekranımda duruyor. Bence bizim ülkemizde büyük beden kıyafet satışı yapan özel mağazalar olmalı. Gerçekten neden yok? Biz kilolu bir toplumuz ve bu oran giderek artıyor. Kadınlarda da çok az, erkeklerde de çok az.
Hı hı.
Ben ayıptır söylemesi yüz otuz dört kilo bir adamdım. Rejim yaptım bir buçuk sene, kırk iki kilo verdim. İnan bütün şeyim, çıkış noktam param var, kıyafet alamıyorum. Bu çok büyük bir eziyet.
Ben okumuştum o yazınızı.
Hı hı.
Sosyal...
Şey dolap. <laughs>
Aynen, bir de göz önünde olan bir insansın. Pantolon buluyorsun, tişört bulamıyorsun, kemer buluyorsun, bilmem ne bulamıyorsun. Niye böyle?
Evet, aslında büyük beden mesela var, büyük beden, büyük beden ama evet o popüler caddelerde, o popüler merkezlerde aslında yok. Birkaç marka var. Ve bedenler de bir şey yani small small değil hani.
Erkek için çok az yok galiba. Kadın için var gene de böyle bir iki marka da erkek için galiba benim bildiğim öyle çok şey üreten ve modelleri de güzel olan bir marka hatırlamıyorum ben.
Amerika benim için Disneyland gibi oluyor o yüzden ya.
İşte bedenler de sorun.
Evet.
Harika.
<laughs>
Bir şimdi e, bilmeyenler için şöyle ukalalık olmasın da hatırlatayım, anlatayım.
<laughs>
Mesela şişmanlar mağazası var. Bütün tezgahtarlar şişman. Minimum yüz yirmi kilo. Kapılar büyük, kabinler büyük. İşte mesela kalıpları başka. Mesela medium dediği şey aslında üç X large falan filan ama senin orada medium.
Hmm.
Mesela kadınlar için büyük ayaklı olmak, değil mi? Ne kadar büyük bir dert.
Hmm.
Belli bir rakamdan sonra hiçbir şey bulamıyorsun, edemiyorsun.
Hmm.
Bütün bu dertlere çözümü biz bulacağız sevgili sosyal medya T V izleyicileri. Şimdi kısa bir video arası veriyoruz, ardından sohbete devam edeceğiz.
Ciddiyim bu ilişkimde, öncesinde pek lakayttim. Evlilik denen müesseseye fazla ihtimal vermezdim. Kesin yüzük alacağım ben bu sefer, yoksa sevgilim beni keser. Pisi pisine bağlanıyor başım, hayal oldu kaçamaklarım. Hatun tuttu ellerimden götürüyor nikah masasına. Bu işin dönüşü yok anladım, balayından kart atarım. Galiba sanırım evliyim artık. Anam babam bile beni ona verdiler. Kimse korumadı beni evlilikten, bir de torun istediler. Yuh! Sağa sola baktım pırıl pırıl tanrım. Donlarımı bile ütülüyor resmen. Eve geç kalma lüksüm yok artık, ölü sayılırım kısmen. Ben!
Korkma genç sen de lütfen, bu kadar evlilik her erkeğe yarar. Bekarlık sultanlık ha ha, bu yalana şimdi kim kanar? Salla artık geçmişini de, mutlu et güzel eşini. Çapkınlık nihayet ersin, bırak kızların peşini. Kimseden de yardım bekleme, evlilik iki kişilik. Evet dönüşün yok anladın, mutluluklar arkadaşım.
Galiba sanırım evliyim artık. Anam babam bile beni ona verdiler. Kimse korumadı beni evlilikten, bir de torun istediler. Yuh! Sağa sola baktım pırıl pırıl tanrım. Donlarımı bile ütülüyor resmen. Eve geç kalma lüksüm yok artık, ölü sayılırım kısmen.
Anasına anne, babasına baba diyeceğiz galiba artık pampa. Ortamlarda beni soran olursa öldü dersiniz yalnızca. <laughs> İmzayı da attık, evliyiz artık. Yaşlandık, pörsüdük ve sarktık. Üç beş roman çocuk bile yaptık. Aşk bitti şimdi mantık. Var! Aldırma sakın sen sözlerime gelinim. Tek eşlilikte fazlasıyla yeniyim. Kaçınılmazsa zevk alacaksın. Seni seviyorum aşkım.
Saatimiz biri kırk geçiyor. Reji kamerasını bilmiyorum izliyor musunuz? E, fırtınaları takip etme fırsatınız oldu mu? Efendim bizim e, reji yayınımızı takip etmek isterseniz demin bahsettiğim gibi facebook nokta com bölü sosyal medya T V adresinden ulaşabilirsiniz. Şu an ekranlarınızdaki görüntüyü ve konuşmaları. Efendim akımları, modayı vesaire konuşuyoruz. Ben e, programımızın etiketini bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Blogger olmak diye bir etiket açtık ve orada blog e, serüvenlerini, algılarını vesaire paylaşıyoruz. İzleyicilerimizin e, oldukça da orijinal şeyler geliyor. Bakma fırsatınız olursa siz de e, göz atın. Şimdi bunların e, yani blogların aslında heyecanlandırıcı yönü birazcık insanların kendini ifade edebilme yeteneği ama e, bu işin tabii gelir getiren bir boyutu olması da işin ayrı bir tarafı.
Hı hı.
Ne tavsiye edersiniz? Mesela Billur, bu konuda bir blog açmak isteyen birine, hani boşluklar ne, insanların ilgi duyduğu şeyler ne, nelere bakıyorlar daha çok?
Hı hı. Hı hı. Ya şu an çok blog var. Hani ben de yeni yeni duyuyorum, tanışıyorum da.
Bir de herhalde spor bloglarıyla beraber en çok olan şey kadın blogu değil mi?
Evet. Yani bir blog ödüllerinde de hani katılımlara bakınca hani en fazla katılım aslında moda ve yemek blogları.
Hı hı.
Kadınların daha çok aslında ön planda olduğu şeyler.
Hı hı.
Ee, ya bloglar, ya blog hakikaten çok emek isteyen bir şey. Onu devamlı güncellemeniz ve özgün içerik paylaşmanız önemli. Çünkü bize günde yüzlerce aslında basın bülteni geliyor. Ve hani onları alıp öyle yayınlamamak, ona kendinden bir şey katmak. Ee, ben daha çok işte ya kendi stilimi koyuyorum ya kendi stilimi yansıtan işte fotoğraflar koyuyorum. Bir ara sokakta gidiyorum, geziyorum, fotoğraflıyorum. İşte tasarımcıları keşfetmeye çalışıyorum. Çok aslında markalardan değil, daha çok tasarımı ön plana çıkaran bir obje de olabilir bu. İlla bir şey olması gerekmiyor, kıyafet de olması gerekmiyor. İşte yediğim ta- e, yemek yediğim tabağım da benim stilimi yansıtıyor. Kahve fincanım da beni yansıtıyor aslında. O fotoğraf makinem elimden düşmeyerek devamlı aslında üretmeye çalışıyorum. Özel, özgün bir içerik yaratmaya çalışıyorum. O yüzden tavsiyem e, E, çok blog var. Birçok şeye, yani o mint diyoruz mesela, <laughs> deminden beri lafı geçiyor. Evet, yazsanız herkesin bloğunda bir belki mint yazıyor işte. Yazmasın mesela. Başka bir şeyden ele alın. Mesela işte ben bir yazı yazdım, işte neon değil mimoza sarısı. Hani nereden çıktı neon? Hani çok konuşuluyor, çok moda, çok trend belki ama aslında bence mimoza işte aynı renk, o da öyle canlı canlı. Çünkü mevsimi geldi, ben ona bakıyorum açıkçası. Yani dergilerdeki o trende değil de önümde işte sokaktaki, işte gittiğim yerdeki renklere bakıyorum aslında ve onları yansıtmaya çalışıyorum. Gene toparlayayım. Ee, <laughs> aslında maksadım e, kendimi yansıtan özgün bir içerik yaratmak. Herkese de aslında bunu tavsiye ediyorum. Hazır içeriği değil, kendilerinden bir şeyler katabileceği içerikleri paylaşsınlar. E, bloğa gelen yorumlara dönmeye çalışsınlar, cevap versinler. Onların yönlendirmelerine...
Çok önemli değil mi? Çok ihmal edilen şeylerden birisi.
Aynen. Ben de e, yani ihmal etmemeye çalışıyorum elimden geldiğince ama e, yetişmek çok zor <laughs> ama gerçekten çok önemli. Hatta birinci öncelik olmalı. Çok önemli. Çünkü çok değerli o yorumlar. Çünkü insanlar, siz oraya vakit ayırıp bu kadar uğraşıp bir şey yazıyorsunuz ve bir e, olumlu ya da olumsuz size bir şey söylüyor. Onu değerlendirmek çok önemli. Ona geri dönmek çok önemli. E, bu başka, e, tabii bunu paylaşmak. Bu ilk başta çok ufak olacak. Kendi arkadaşlarınız arasında bunu paylaşacaksınız. Hep öyleydi. Benim annem ilk yorum bırakmış. N N S S e, yavrum ne güzelsin diye. Aa dedim, sapık geldi. Blog açtım, <laughs> sapık var yavrum diyor. Annemmiş mesela. Hani aslında ufak ufak böyle arkadaşlarınızla yayılıyor. Sonra büyüyor. Birdenbire, yani ben ilk hatırlarım ilk şeylerimi. Böyle bir follower, iki follower. Birdenbire böyle aslında büyüdü. Ve dedim herhalde bunun bu e, geri aldığım tepkilerden tamamen samimiyetinden ötürü bu kadar büyüdü. Samimiyet, özgün içerik, emek, vakit.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Peki Nil, e, çok kadın blogu var dedik ama işte bildiğimiz belli bir grup var. Bu sizin kendi içinizde bir klik oluşturmanızdan mı kaynaklanıyor? Sizi birbirinizle bağlantılı kılan şey nedir?
Ya çok bir kere hani sonuçta biz de hani şey yapmadık böyle haydi işte hep beraber bir araya <laughs> gelelim falan hani değil, mesela bir yerlerde hani birbirimizi görür olduk, atıyorum işte işte basın daveti oluyor, bir şey oluyor, hani bir yerlerde tanışıp görüşmeye başladık ve hani aynı daha çok kafası birbirine benzeyen, uyan, e, hani konuştukça birbirine bir şeyler katan e, kişiler sonuçta bir araya gelip daha yakın olmaya ve daha çok sosyal hayatta da hani görüşmeye başladılar. Hatta yani çoğumuz için şey oldu, hani normalde